Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Daha çok pasta diye atmıştım. Biliyorsunuz. Eve gidelim mi? Çocuğu hazırlayalım. Şurada 2 dakikada bebek mağazasına gidelim arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece böyle bebeğimize, yani konumuz şu anda bebek parkı. Hazırlamaya gidelim. Hazırlamak için şuradaki bebek parkına gidelim. Park diyorum ya hala, bebek mağazası. Ha? Ha, gel tatlış. Şunu gidirelim sana. Hadi gidelim. 2 dakikada giydirdik. Çünkü onun çok bakımı yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar burası açıldı. Güncelleme geliyor böylesi. Çünkü köşede. Güncellemeye basıyorsunuz. Yani güncelliyorsunuz ve burası açılıyor. Çok tatlı. İyi. Şimdi bebeğimizi lavaboya bırakalım. Neredesin çocuk? Orada bizimki duracak. Evet, birazcık ayağa kalk sen de. Kalk işte, elini yüzünü yıka. Musluğu açmayı biliyor arkadaşlar. Şu kızın üstünü çok beğendim. Alalım. Biz almamız için buraya kıyafet getireceğiz. Bakalım siz karar verin. Benim üstümde yakıştı mı diye yorumlara yazın. Yakışmadı diyenler abone olsun. Yakıştı diyenler like atsın. Aa, bu tatlı zürafet ne? Yeni gelmiş. Ama değil, ben de. Şunu bir şey giyer ya artık. Bana ne? Beni ilgilendirmiyor. Ne giyecekse giyer. Şunları götürelim arkadaşlar. Bunları giysin. Ya giysene çocuğum, giyeceksin alt tarafı ya. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Buradan böyle çıkalım. Yüzümde birazcık boya var arkadaşlar. Okulda resim yeri açılmıştı. Orada resim yaptık da. Şuradan hemen çıkalım. Peçete vardır. Evet, peçete varmış. Peçete bir tane alalım. Gerçek yüzümüz bu. Yüzümüz de çok kirlendiği için arkadaşlar birazcık hastayım. O yüzden böyleyim. Girelim, Geldik. Bu saç modelini de yaptıracağım. Çok komik olacak. Alalım. Giyelim. Bunu da giyelim. Bunu aldık. Çantamızı da çıkaralım. Şöyle, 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 şöyle çanta çıkaracağım. Evet. Şu tokamızı da çıkaralım. Bunun saç modeli böyle ak kuyruğu ama saçı mavi. Hemen yapalım burada. Ön saç. O ikisine benzetmeye çalışacağız. Olmasını istiyorum o ikisine benzemesini. Umuyorum. Öncesinin için böyle at kuyruğu. Bunu da şimdi maviye boyayalım. Buradan böyle saç renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Öyle de bu maviyi yapalım. Evet, çok tatlı oldu tokamızı. Da orada işte. Çok tatlı. Şimdi tokalarımızı da orada çıkaralım. Tokalarımızı çıkarıp bunu giyelim. Aa, çok güzel oldu. Çocuğum seni kimse gıdıklamıyor. Sen niye böyle gıdıklanıyorsun? Yürüyelim gidelim. Geldi tatlış burada. Bebek. Gel bakalım. Yap tuvaletini gel. Biz tuvalet kendi elimizi yüzümüzü. Çocuklar için koymuşlar madem ben de çıkayım ne olacak ya? Diş fırçamı getirmiştim. Şaka işte bu benim değil, bu maket. Ya sen bana niye perde açılınca bakıyorsun? Bekle beni burada. Mutfağımız. Ben bunun üstünden atlayayım. Bakın atlıyorum. Tacım düştü. Aslında yeni verilen tacım düştü diye. Ay yemeği, ay bu resmi sen mi yaptın? Yürü şurada otursan. Otur burada. Kapıya yakın oldu ki kimse kaçırmasın. Limon yemeyi sever ama ben yiyeceğim.
Sen de dondurmaya. Yesene çocuğum, yesene. Limonu ver. Çok lezzetli, çok lezzetli, çok lezzetli. Çok lezzetli, çok lezzetli, çok lezzetli. Evet, bu kızdan üstünü almıştık. Kaçalım, bizi görmesin. Uyuşturup almıştım. Uyuşturduk arkadaşlar, öyle aldık. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.